Günaydın. Bu arkadaki müzikten telif yer miyim hiçbir fikrim yok ama arkadaşlar yeni bir tatil vloguna hazır olun. Bitme.
Hayır ya, saçmalama.
Aa, ne alaka? Şu tümseklerden korkuyorum. Ay. Güzel yemek var, dolma var. Çağla sever bunu.
Evet arkadaşlar, teyzem bir anne olarak biz düşündük.
Melisa da burada dondurma yesin işte anca. Teyzelik. Şimdi AVM hazır boşken konuşalım arkadaşlar. Ablamlarla birlikte böyle bir 4-5 günlüğüne Marmara Ereğlisi'ne gidiyoruz. Yani dedim ki bir vlog çekeyim. Aslında bir tane videom var editlemem gereken. Onu, bu arada bu sesle beni duyuyorsunuzdur umarım. Onu da hala editlemedim. Tatildeyken onu atmalıyım ki tatil videosu da sıkışmasın araya. Öyle bir 5 günü yani çekmeyi düşünüyorum. Bir de ailemle hani tatil görün. Çünkü tatil vlogları garip bir şekilde sevildi ve hani sürekli tatil vlogu gelecek mi? Tekrar tatile gidecek misin falan sorular geldi. Ben de hani wow bir tatil olmasa bile çekeyim bari dedim yani. Bebek falan bakarım maksimum. <laughs> Bu arada out'uma bakın. Şort tişört yani hiç kasamadım. Şu mağaza güzele benziyor. Ekru mu ne? Yeni açılmış galiba. Bir buraya bakayım. Öyle yine zaten gün içinde konuşacağız sizlerle. Karanlıktayım şu anda arkadaşlar. Korktum bir an, açık değil sandım da. Açıkmış. AVM vlog. Tipime bakın ya. Çok fenayım. Sizi şöyle koyayım. Şimdi arkadaşlar saat 1-1.30 falan olması gerekiyor. Biz geldik. Zaten Marmara Ereğlisi'ne geldik. Yani 1,5 saate falan geldik buraya. Şu anda da yerleşmeye çalışıyoruz. İşte annemler yemek falan direkt o topa girdi. Terasa çıktım bu arada. Manzara çok güzel gözüküyor ama. Denize bakıyor bu üst kat. Alt da denize bakıyor. Hamak falan var. Bayağı tatlı bir ev yani. Şimdi Melisa direkt denize girelim, denize girelim diyor.
Deniz de şu dibimizde zaten 2 adım falan. Şimdi hızlıca bir giyineceğiz bikinileri. Bir yüzeriz. Yemek falan olur. Sonra geliriz yemek yeriz. Benim 6'da dersim var. İngilizce derslerim başladı. Dil eğitimi almaya başladım daha doğrusu. 6'yı 15 geçe derste olmam lazım. İlk dersim aslında. Burada olduğum 2 gün derse gireceğim. Biri pazartesi, biri çarşamba. 6 ile 8 arası falan. Yani çok şey yapmaz. Akşama geliyor zaten. Bir de bir çarşamba gireceğim. Çok sıkıntı olmaz herhalde. Bilgisayarım falan da yanımda. Şimdi hızlıca giyineceğim. Denize gidelim bir. En azından duş falan almadan önce bir açılış olur yani. Bir suya girmiş oluruz. Ferahlarız. Sonra ben 4-5 gibi dönerim. Duşumu falan alıp hazırlanırım. Melisa bana sesleniyor galiba. Gideceğimiz yer de şurada arkadaşlar. Dibimizde. Voleybol topunu da alalım. Filede oynarız.
Aynen. Beni gösterme kız.
Hadi ben hazırlanıyorum. Seni tanıyorlar. Yeğenim. Melisa'yı biliyorsunuz. Evet arkadaşlar. Avut bu şekilde. Görebildiğiniz kadarıyla. Şöyle bir mavi bir bikini giydim. Bunu ilk kez giyiyorum. Yeni almıştım. Hiç giymek nasip olmamıştı. Karın kaslı duruyorum. Şöyle bir jean giydim direkt bikini üstüme. Bir de böyle bir kimono. İşte panço, kimono ne diyorsanız artık. Bir de direkt bez çantamı taktım. Bu şekil hazırım şu an.
Aldım şey.
Melisa da hazır. Sandalyeleri de alalım gidelim.
Şuna bak.
<laughs> Arkadaşlar şu saça başa bakın. O kadar acıktım ki bizimkiler sahile indi. Direkt eve girdim yani. Çünkü inanılmaz bir açlık var şu an. Ben bir tane yemek istiyorum. Duş bile almadım. Direkt sahilden eve girdim yani. Birlikte yorumlayalım. Güzel. Saça bak. Saça bakın. Saça fokus yani. Sıfır şaka. Evde pick-up var ve az önce açtılar. Bir sürü de plak var. Akşama doğru kesin bir pick-up'ımız var arkadaşlar. 10-10 bir tatil vlogu gelecek umarım. Yani birazcık böyle aile ve bir tık belki monoton ya da işte böyle birazcık Big Bang Ice Tea. Abi yemin ederim Ice Tea hayatımın en balkona çıkalım ama üzerime bir tişört atmam lazım.
Ay. <laughs> Gidelim bir tişört atalım. Sonra yemek yiyelim, sonra duşa girelim. Çünkü ben o kadar aç hissediyorum ki kendimi bayılırım duştayken. Hazır ve nazırız. Bu arada size hiç ev turu yapmadım. Yapayım mı? Gerek var mı böyle şeylere? Çok bir şey yok yani. Eğer bir ev turu isteyen olursa falan diye. Burada bir yatak var. Yani burada bir oda var. Buradan direkt terasa çıkılıyor. Teras değil aslında, balkon. Burada da bir oda var. Aynı balkona çıkıyor. Sabah bu balkonda konuşmuştum sizle. Şu şekilde. Ya evin en güzel yanı direkt denize sıfır olması. Çünkü şuradan şöyle iki adımda denizdesiniz. Burada bakkal, market falan. Şu yanda horozlar falan var. Bayağı tarla marla. Şurada hamak var. Rahat bayağı. Sinek girerse yanarız. Sonra arkadaşlar bu da Nur Öztürk. Burada bir yatak odası var. Bu da aynı yere çıkıyor. 3 tane kapı var. Üçü de aynı balkona çıkıyor. Üst katta her odada balkon var. Sonra burası Melisa ile bizim kalacağımız yer. Ranza. Ben altta yatarım muhtemelen. Ben böyle birkaç eşyamı astım şuraya. Diğerlerini böyle koydum direkt. Çok bir şey getirmedim çünkü 4-5 gün olduğu için. Burada bir banyo var. Burada aşağıya iniyorsunuz. Şöyle şip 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 şip. Ayaklarıma da oje sürmedim. Kötü hissediyorum. Sonra burada bir oda var. Ablam burada kalacak sanırım. Yerleşmiş bile. Sonra iki merdiven. Şuradan inelim. Şöyle bir yuvarlak masa var. Şurada pick-up'ta. Şu kırmızı şeyin içinde. Burada iki tane koltuk var. <laughs> Şurada Yağız için bir akülü araba. Yani direkt girildiğinde böyle. Şu mutfağı çok tatlı. Aşırı güzel duruyor. Böyle Amerikan mutfakta böyle ahşap olması falan. Fav yani. Bu kadar zaten. Burada da böyle işte ıvır zıvır şeyler. Burada da bir kapı var. Yani iki kapısı var aslında. Biri arkadan, bir de bu ön taraftan. Burası da balkon. Yani balkon değil. Bahçe gibi bir yer aslında. Ben şimdi yemeğimi alıp buraya oturacağım ve tıkınacağım. Yine konuşuruz zaten sizinle. Ama genel olarak ağaç ve deniz bir arada olması o kadar huzurlu ki. Ay ekmek de tazeymiş. Arkadaşlar niye bu kadar acıktım hiçbir fikrim yok. Bakar mısınız? Bardağımı ne yaptım bilmiyorum. Ha, masanın üstünde. O da mükili, bu da mükili.
Suya bir kere girdim bu arada ama suyu çok güzel arkadaşlar. Ya normalde bu müsilaj olayını zaten herkes biliyor. Ve Marmara bölgesinde daha çok vardı bu işte müsilajlar. Temizlendi falan birçoğu ama herkes hala güvenemiyor tabii. Keşke bunun üstüne salça eritsek var ya. Neyse. Birazcık böyle tedirgindik biz de gelirken ama deniz gayet güzel. Yani tabii görünürde güzel. Suyu falan da hani temizdi, böyle hiç şey yoktu. Dibi falan gözüküyordu çok rahat. Bir de böyle full kum, hiç taş falan yok. Yanımıza alalım. Tamam, kaşık aldım, ekmek aldım, ice tea alacağım, bu kadar. Yemeğimi de görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şeyde görüşürüz. Oy. Peçeteye sabitlemeye çalışıyorum. Kral hareket. Neyse 2 dakika şuraya koyayım, bir şey söyleyeceğim. Sonra kapatırım zaten. Hemen yanmış olamam değil mi? Bir an kendimi bronz hissettim. Güneşten kaçıyorum. O yüzden çok deniz dibinde de durmak istemiyorum. Çünkü çok yandım bildiğiniz üzere. Bu arada arkadaşlar özür dilerim. Makarnada tereyağı tadı var. Yani tereyağını çok seven birisi değilim. Yani bilmiyorum kokusunu, şeyini falan. Tabii bazı yemeklere tat kattığı söyleniyor ki doğru. Ama bilmiyorum. Ya da başka bir şey bu. Garip bir tat var yani. Yoğurtlu makarna ne tadı olabilir bilmiyorum ama ağzıma garip gelen bir şey var yani. O kadar hayvan gibi acıkmışım ki. Her şey çok güzel geliyor şu an. Arkadaşlar. Çabuk kombinime bakın. <laughs> Düşüyorsunuz. Kombin çek. Ya aslında bunu ilk aldığımda small üzerimdeki beden. Buraları böyle çok açık durmuyordu. Sonra sütyen falan giyip denediğimde bayağı açık kaldı. İçime bu şekilde bir hani beyaz crop giydim. Siyah giyecektim. Siyah crop getirmemişim. Böyle kalın askılı getirmişim. Mecbur beyaza kaldık arkadaşlar. Kombin bu şekilde. Denizden geldik. Duşumu falan aldım. Yağız da denize girmişti. Yağız'ı yıkadım. Ablamlar falan geldi marketten. Onlar da şu an denize girdi. Böyle hazırım. Bu arada iştahım mı açıldı? Yani regl mı olacağım hiçbir fikrim yok ama canım sürekli bir şey yemek istiyor. Midem şişti o yüzden. Bizimkiler de denizde. Ama buradan gösteremiyorum. Şimdi işte bir markete falan gideceğim şu yan tarafa ben. Sonra geleceğim.
Sonra geleceğim. Bilgisayarı falan açarım. Birazcık takılırım belki. Ya da denize inerim ama denize girmem. Otururum, bizimkilere falan bakarım. Şu an bayağı hoş duruyor camdan. Göstereyim size. Parıl parıl parlıyordu. Ama tabii sineklik var. Siz iyi göremiyorsunuz.
Yüzüne bakmam, düşme peşime. Nasıl inandım bir kere kandım.
Arkadaşlar ortam fena şu an.
Tek sadece kameraya yansıyan bir cisim. İnsana benziyor.
Arkadaşlar birazdan canlı derse gireceğim. Kendimi photobooth'tan bakıyorum nasılım diye. Çok iyi değilim. Ama bu şekiliz yani. Umarım hocayı falan duyabilirim. İlk ders kazaları yaşamam umarım. Heyecanlandım.
Istanbul University, in Istanbul University.
8.30'a kadar falan dersteydim. Bayağı böyle action'lı bir ders. Telefondan interneti açıyorum. Bir anda kesiliyor, bir şeyler oluyor, çekmiyor falan. Sürekli böyle kopukluk yaşadım. Bir de ilk derste. Gerçi tanışma tarzındaydı bayağı. Sonrasında böyle odam karardı bayağı. Hani gün batımı oldu artık. Karanlıkta konuşuyorum ve bir tek benim odamda ışık yoktu. Böyle şimdi dondurma falan yiyeceğiz işte. Herkes bir yerde. Hava sıcak. Çay içeceğiz. Yani bugün zaten ilk gün. Yarın dersim yok Allah'tan. Sadece pazartesi ve çarşamba günleri var. Çarşamba da artık nasıl gireceğim hiçbir fikrim yok ama yarın daha rahat geçer yani vlog açısından da. Hallederiz bir şeyler. Bulaşık yıkadım bugün bir sürü bir de. Denizden gelince. Melisa da burada dondurma yesin işte anca. Teyzelik görevim. Ne? Fotoğraf mı? Tamam. Yes. Tipe bak. Ay çok fena şu an. Çok güzel geliyor her şey.
Herkese merhaba arkadaşlar. Az önce Instagram için post çekilmeye çalıştığımız yeri gösteriyorum size. Şurası. Size altımı göstereyim mi? Böyle giyindim bugün. Üzerimde de bikini üstü ama yarım atlet gibi de duruyor. Melisa'nın altı da bu şekilde. Fotoğraf çekilmek için süslendik. Şaşırdık mı? Hayır. Saçımı da denizden çıkınca yıkamadım. Islak haliyle kurudu. Yağlı gibi duruyor ama no problem. Bugün de hava yağacak gibi. Gün batımı çok garip o yüzden ama güneş tepede olmadığı için güzel çıkıyor gibiydi fotoğraflar. Umarım öyledir.
Kurbağaya benziyor. Kurbağa bırak.
Dalış için hazırlanıyorum.
Kurbağa.
Çok tatlı ama ya. Buradan nereye kadar dalacak ki? Acaba tekneyle mi açılacak?
Pilot.
<laughs>
Evet arkadaşlar, teyzem bir anne olarak biz düşünmüş ve bir bisküvi almış. Çok mutluyum.
Pastayı dolaba koysam şaşırırlar diye çok sevmiyorum.
Arkadaşlar Suriye cipsi ve biz.
Yok be, ne uğraşacağım, manyak mısın? Keyfine bak. Evet, ben de.
Cipsi ke.
Ha, oyunlar var. Diğerleri nerede?
Yerde koydum. Yerde koydum.
Oyunları koyduğumuz şey. Birazdan oyun oynayacağız. Tatil bu şekilde. Şu bombayı açıyoruz bir de. Hoparlörü. Dev hoparlör. Kapattık ama şu an Yağız uykuda değil. <laughs> Emeklilerin içinde bir tek biz böyleyiz arkadaşlar. Annemle ablama bakın. <laughs> Arkadaşlar günaydın. Gün ayvadı resmen. Çıkamıyorum yataktan. Bakın. Konumuma bakın. Saat 9 falan. Ay canım hiçbir şey istemiyor. Sadece yatmak istiyorum. Bugün günlerden çarşamba bu arada. Arkadaşlar saat 10 falan.
Çok huzurlu, sessiz, sakin. Bizimkiler denize inmiş. Bahçede kimse yok, evde kimse yok. Şurada falanlar muhtemelen. 3-5 kişi var zaten şu an denizde. O kadar huzurlu bir esinti var ki İstanbul'da duramazdım yani. Zaten duramıyordum sıcakta, uyanamıyordum bile. Pöfür pöfür esiyor ya. Su dalgası falan. Çok iyi. Sosise geçtim. Patatesler oldu gibi. Burada kahvaltılıklar var. Bu arada arkadaşlar bunu buldum. Ama çok geç buldum. Ve daha büyük sıkıntıdan bahsetmek isterim ki şöyle bir şey var. Deliklisi yok ve patatesleri alırken yağı çok kurtaramadım. Yani birazcık yağlı oldu ama gerçek yine de başarmışım bayağı şöyle bir şeyle. Ki eminim vardır bence ama bulamadım yani.
Evet, küçük bir balık geliyor kayalara.
Merhaba arkadaşlar. Bugün teyzemler de geldi buraya yazlığa. Şu benim tipime bakın. Yanmaktan kaçtıkça, bronzlaşmaktan kaçtıkça bronzlaşıyorum. Bu arada bugün sürekli denizdeydik. Şimdi dersim var diye geldim. Saat 6'ya geliyor. Daha 6 olmadı. Dersim 6.30'dan 8.30'a kadar. O yüzden dedim ki yemek yiyeyim. Yemek yemeden derse girersem 2 saat bizimkiler yer zaten o sırada. Aç kalırım. Güzel yemek var. Dolma var. Çağla sever bunu. Çorba var. Çorba içer miyim bilmiyorum ama dolma kaşıklarım şu an. Fena açım. Size de bunu belirtmek istedim arkadaşlar. Hep beni mutfakta görüyorsunuz ama. Sürekli mutfaktayım. Büyük ihtimal akşam daha farklı şeyler yaparsak çekerim ve hala ve şu an çok bronz duruyorum ya. Uf, yanıyorum bakın. Kaçıyorum güneşten, sırtımı sadece güneşe veriyorum. Yanık izlerim gitsin diye. Gitmiyor ama yüzüm kararmaya devam ediyor. Çözemedim bu işi de. Arkadaşlar o kadar uykum geldi ki. Tam şu an akşam yorgunluğu. Ve uzandım. Güneş tam buraya vuruyor. Ama derse gireceğim birazdan. Şu an tam böyle keyif yapmalık. Çok güzel bir güneş. Şu an akşam güneşine bayılıyorum.
Ama bu ders yük oluyor bende şu an. Yani bir an önce gireyim, 2 saat geçsin çıkayım. Çünkü tatildeyim ve böyle ders falanla uğraşmak istemiyorum. Yani geriyor beni açıkçası. Ki umarım sizin de öyle olurdu yani. Aa, erkek gibi.
Uçtu ne?
Ay. Arkadaşlar az önce düşüyordum az kalsın.
Öldü ne? Alabilir.
Şu salak <laughs> yüzünden.
Çekme lan.
O kadar hızlı sallıyor ki normal hamak da değil. Yani ağaca bağlı da değil. Direkt düşer yani.
Kaldırayım mı seni?
Benim normal böyle yavaş salla. Uçuracak kadar sallama bak.
Evet. Ah.
Ağaca bağlı değil ya.
Kafam vurdu ya.
Direkt kalkıyor yerinden şu şey. Tek elle sürebilir miyim?
Sürersin. Ben seni çekeyim mi arkadan?
Evet arkadaşlar. Umarım düşmem ki.
Ne?
Bisiklet sürüyoruz. Akşam aktivitemizde bu var bugün. Şu tümseklerden korkuyorum. Ay.
Dur sen.
Ay ödüm koptu. <gasps> Beni ısıracak sandım. Ağlıyor babe.
Ananı avradını. Ben de bana saldırıyor zannettim.
Korkuyor musun? Ben de bana atlıyor sandım. Günaydın arkadaşlar. Şu yumurtaya bayıldığımı söylemek için açtım kamerayı. Bugünkü kahvaltımız ablamdan. Sonra direkt denize fırlayacağız. Çünkü yarın son günümüz zaten. Hatta bugün son gibi bir şey. Öyle bir kamerayı açayım dedim size. Burada da bizimkiler var. <laughs> Kuaför by Halise.
Evet.
<laughs> Güzel açılacak mı hocam?
Tara falan. Evet ama gel biraz güneş dur şeyinde dur.
Papatya suyu çek.
Şey kuruken sürülmüyor değil mi?
Oh wow. Evet kanka kanka.
Aynen.
Saçını ıslat.
Terliklerimizi giyiyorum.
Giy giy şunları giy, bunlar benim. Sizi de tanıştırayım videoya.
Ayağım ya.
Doğa arkadaşlar.
Merhaba.
Bu da Halise. Merhaba de kanalıma.
Merhabalar.
Merhaba de. <laughs>
Ay kendimi kuaförde hissettim bir an için.
Ay pardon.
Hiçbir şey olmaz.
İplerine çok koyma şey olmaz.
Açısını istiyor.
Ama belki şey yapar.
Ne olur?
Korkuyorum ben şeyden.
Turunculaşır mı?
Yok, bit yapmasından korkuyorum.
Turunculaşmıyor.
Bitme.
Hayır ya saçmalama.
Yapmaz mı?
Aa ne alaka?
Bunu bu kadarını 70 lira verdim.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar <laughs> merak edenler için linkliyoruz. Ama senin saçın zaten sarı.
Oksijen istiyor.
Yoksa bu yüzden mi sarı?
Ya ben
Olabilir.
neye?
Saçın acaba bu yüzden mi sarı?
Hayır yok. Normalde de saçım sarı.
Doğuştan.
Çok güzel koktu ya.
Doğuştan şey.
Orası da güzel. <laughs> Ya güneş şu an daha iyi duruyor videoda. Baksana be.
Hakikaten. Ay işte.
Ay bize çevirince kötü oluyor.
Şuraya koysana. Acaba nasıl çıkacak?
Fotoğraf çek.
Çıkar.
<laughs> Al koy.
Gel sen de gel ama.
Arkadaşlar merhaba. Sizi bir yere sabitlesem aslında çok daha iyi olurdu ama bulamadım sabitleyecek yer, dur. Okey mi? Bir tık karanlık, farkındayım. Evet arkadaşlar. Zaten bu videonun teması mutfak. Hep mutfakta konuştuk sizinle. Ama şimdi şöyle bir şey. Kendi elime sıkıştım. Evet arkadaşlar. Bugün tatilimizin sonuna geldik. Aslında yarın cuma, yarın çıkacaktık. Ama dedik ki bu geceden gidelim, hani yarın tekrar yorulup edip gündüz trafikte dönmeyelim. Şimdi saat 11'e falan geliyor. Belki de 11'dir. Çay falan içiyoruz işte son kez. Toplandık, valizler falan her şey ortada. Birazdan çıkacağız. Ben ölüyüm. Bugün iptal yani. Bugün hiç olmadığım <laughs> kadar aktivite yapmış olabilirim. Birçok kez maç attık filede. Ondan sonra fotoğraf çekildi ki zaten gitmeye yakın çok güzel insanlar tanıdım. İşte Doğa olsun. Ondan sonra Halise olsun. İşte onun Doğa'nın ablası Berfin. Böyle benden küçük ama tamamen yaşıtım kafasında insanlar tanıdım ve çok eğlendik. İstanbul'da da görüşeceğiz zaten. Hatta birkaç videoda da gösterdim size, işte saçıma papatya suyu falan sıkıyordu Halise. Çok eğlendik. Fotoğraflar falan çekildik. İşte voleybol oynadık, sohbet, muhabbet. Denizde zaten 2 saat durduk ve tamamen sohbet ettik yani. Çok güzeldi. Ama böyle 4 gün yani dolu dolu geçti. Tam anlamıyla aşırı yorgunum. Bugün çok yorgunluğumu anladım. Böyle parmaklarım bile ağrıyor, abartısız. Popom ağrıyor, ayağım ağrıyor. Her yerim felç. Şurada da Alperen'i görüyorum şu an. Uyumuş. Size çekeceğim onu. Bir an önce gitmek istiyorum. Yani yatağıma uzanıp uyumak istiyorum. Çok yoruldum. İnanılmaz yoruldum. Tipime bakın. Saçlarımın rengi açıldı. Tenim resmen zenci teni oldu. Tabii buradan çok gözükmüyor ama. Güzel bir tatildi. Tam olarak içerik çıktım yani çok bir şey çektim mi? Bundan çok emin değilim öncelikle. Editte bakacağım ne çekmişim, ne yapmışım ama bu şekildeydi 4 günüm. Böyle bizimkileri de çok çekemedim aslında. Herkes ayrı takılıyordu yani. Alperen'i görüyor musunuz? Şurada. <laughs> Neyse o zaman arkadaşlar, lafı çok uzatmayayım. Sizleri kocaman öpüyorum. Umarım videoyu severek izlemişsinizdir. Lütfen videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Özellikle video fikriniz varsa da yorum olarak bırakırsanız çok sevinirim. Çünkü tıkanmayayım içerik üretirken. Bu arada 2 tane edit videom var. Biri bu, biri Neydi biri? Birisi de duvar boyama kızlarla. Yani bundan önce onu izleyeceksiniz. Umarım <laughs> editi bitirirsem. Şimdilik o zaman sizleri kocaman öpüyorum. Saçlarım çok güzel duruyor. Bakın. Çok mutluyum. Keşke hep yaz olsa da saçım açık renk kalsa. Neyse arkadaşlar, çok uzatmıyorum. Sizleri öpüyorum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bye bye bye.